Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yine güzel bir videoyla sizin karşınızdayım. Bu da yine bir D projesi, yani Do It Yourself projesi. Efendim projemiz nedir? Şöyle, VU meter dedikleri, yani sese duyarlı bir ışık. Hatta aynı şekilde köşe lambası olarak da kullanıyorsunuz. Müthiş bir efekti var. Müthiş görünüyor. Efendim şimdi bu video nasıl yapılıyor? Daha doğrusu bu köşe lambası nasıl yapılıyor? Şimdi ona bakalım. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine 3D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tabloya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. 3D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine 3D yazıcı, C. Sen de kap evine 3D yazıcı, C. Sen de kap evine 3D yazıcı, C. Hayallerini oluştur evinde.
Hadi. Evet, şimdi yapılışını göreceğiz. Hemen gerekli malzemeleri bir görelim. Ondan sonra yapılışına geçeriz arkadaşlar. Gerekli malzemeler: Micro SD, mikrofon modülleri, 8266, nodemcu veya Wemos, ws2812 led, 3 boyutlu basılacak malzemeler ve LED'in oturacağı kanallar. Evet arkadaşlar, ilk baş kanallarla başlayayım. Bu kanalları her yerde bulabiliyorsunuz. Bu LED'ler için şu şekilde kanal. Ben tabi LED'i yapıştırdım ama şöyle kanallar var efendim. Bu kanallara LED'leri yapıştırıyoruz. Şöyle bir kanal. Tabi bir de şu tarzda bir kanal buldum ben. Yuvarlak, çok güzel bir kanal. Ben hani profesyonel dışarıya yaptığım işleri bunlarla yapıyorum. Çünkü bunlar daha güzel ışık veriyor. Daha güzel yansıtıyor ve daha tatlı gözüküyor. Yuvarlak bir de olduğu için sağına soluna rahatlıkla ışık verebiliyor. Daha çok ışığı yayılıyor.
Ama bunların fiyatları yüksek. Ben bir de bunlardan birer tane satılmıyor. Yani bunlardan aldığın zaman bir 20 tane 30 tane alman gerekiyor toptan halinde. Türkiye'de bir kişi de bulabildim. Bunun için hani videoda zorluk olmasın istedim. Bunun için bir tane tabii ki bu buna giriyor. Sıkı girdiği için şimdi sıkmak istemiyorum. Bu da buna giriyor. Şu şekilde. Boru da burada. Şöyle. Bu boruların boyları 1 metre. Bununla beraber 1.30'u falan buluyor. Yani ışığın boyu. Bunun mesela içi şu şekilde. Buraya geliyor. Kapalı bir şekilde oluyor. Lakin herkesin ulaşabileceği bir şey olmasını istedim. Bundan dolayı da şunu yaptım. Şunu ve şunu yaptım. Bunu yaptım ilk baş. Her yazıcıda olmuyor, her yazıcıda. Onun için ondan sonra bunu yaptım. Bakın bu şu şekilde şöyle şuraya giriyor. Gördüğünüz gibi. Buna da efendim şu kılıfı var. Bu kılıfını takıyorsun. Bunun şeffafı var ve süt beyazı var. Yani hazırda, hali hazırda şu şekilde oluyor. Şöyle bunu buraya montajını yapıyoruz. Evet, bunun da tüm mekanizmayı gördüğünüz gibi altta bir alan var. Alttaki alana yerleştiriyoruz. Hemen arkadaşlar mikrofonlara geçeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde 3 tane mikrofon var. Bu mikrofonların üçünü de denedim. En başarılısı şu. Gerçekten müthiş bir ses alımı var. Tabii en pahalısı da bu. <laughs> Ben bütün ürünlerin aşağıda açıklamalarda linkini paylaşırım. Bu ve bunları da kullanabilirsiniz ama bunlarda ses biraz daha zor oluyor. Yine oluyor. Yine oluyor ama bundaki gibi reaksiyon vermiyor. İşlemci olarak da şöyle görmüş olduğunuz gibi ESP12E var veya 8266 ne bulabilirseniz. Bir de isterseniz şu D1 var. İsterseniz D1 ile yapabilirsiniz. İsterseniz bununla yapabilirsiniz. ESP12E. ESP32 ile de yapabilirsiniz. 8266 ile de yaparsınız. Yani internete bağlanan her türlü kartla yapabilirsiniz. Yani Wi-Fi'si olan tüm kartlarla yapabilirsiniz. LED'e geçeyim arkadaşlar. LED. Evet. Bu LED ws2812. Arkadaşlar bu 5 voltla çalışıyor. Bakın 5 voltla çalışıyor. Yani N11'den aldım. Aşağıda linkini veririm. Kaya Market'ti. Kale Market miydi? Kale Mark mıydı? Öyle bir şeydi. Tam da hatırlayamayacağım ismini. Kendileriyle konuştuğumda bana şunu söylediler. Çok fazla hani satış oluyor Lakin çok fazla patlıyor. Herkes bunu 12 volta veriyor veya 12 voltla giriş yapıyor. Efendim bu ws2812b. Nedir bu ws2812b? Her ledin altında veya her ledde bir çip bulunmakta. Yani bu adreslenebilir led. Hani normal bizim 12 voltluk normal ucuz ledleri nasıl? Bir yaktığın zaman hepsi neredeyse aynı renk yanıyor. Hiçbirini farklı farklı yakamıyorsun. Ama bunlar da her ledi farklı farklı yakabiliyorsun. Çünkü bunlar adreslenebilir ledler. Her lede de farklı adres, farklı ışık, farklı bir animasyon verebiliyorsun. Lakin bunlar gerçekten pahalı ledler. Yani öteki ledlerin metresi 8-10 liraysa bunun metresi 60-65 lira gibi bir rakamı var. Evet, maalesef bu animasyonlu ledler biraz fiyatları yüksek. Şu yaptığım mesela, şu elimde görmüş olduğunuz, bu en ucuzu. Yani 1 metrede 30 tane led bulunmakta. Şu elimde görmüş olduğunuz, şöyle açayım isterseniz. Bu metrede 60 led var. Bunda 1 metrede 60 led var. Bu da arkadaşlar en pahalısı. Metrede 144 tane led var. Evet, çok beyaz geliyor herhalde, görünmüyor. Şöyle şu kamerada bakın, metrede 144 tane led var. Bakın bu 30 ledli, bu 144 ledli. Bunda ne olur? Verdiğimiz, yaptığımız animasyon 144 ledli daha şaşalı, daha düzgün durur. Ama 30 ledli de kötü mü durur? Hayır. Onda da çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunları gördünüz. Bunların ilk baş bilgisayarda bir ben şunu göstereyim. Bağlantılarını göstereyim. Ondan sonra daha bir sürü işimiz var bunu yapabilmek için. Hadi. İlk baş bağlantıları nasıl yapılır ona bakalım. Evet arkadaşlar. Bağlantı şeması. Hemen bağlantı şemasına girelim. İlk olarak demin de söylediğimiz gibi bu ws2812 LED'ler 5 voltla çalışıyor. Bunun için normal evimizde Android şarj aleti falan olabilir. Şerit led çok uzun olmadığı sürece Android şarj aletiyle besleme yapabiliriz. İlk olarak şu soket. Bu Android yani 5 voltluk şarj aletinin gireceği yer. Hemen buradan elektriği alıyoruz. Yani buradan 5 voltu, buradan da nötrü alıyoruz. Hemen bir tane 1000 UF kapasitör koyuyoruz. 1000 UF kapasitörden sonra 5 voltumuzu geliyoruz. Nodemcu'nun volt in'ine bağlıyoruz. 5 voltu volt in'e bağlıyoruz. Bakın diğer ayağından da ground'u alıyoruz. Ground'u da GND, hemen volt in'in yanındaki GND'ye bağlıyoruz. Nodemcu'ya elektriğimizi verdik. ws2812 LED'e gelelim. Bakın Burada bir D in var, bir de D out var. Arkadaşlar ters bağlarsanız bu çalışmaz. Mutlaka şu ok işaretinden vereceğiniz gücü. Bakın. Buradan bile kesseniz, buradan bile kesseniz ok işaretinden vereceksiniz gücü. Eğer buradan verirseniz gücü LED'inizde problemler çıkar. Bundan dolayı şu ok yönünde, yani bakın akışı gösteriyor. Buradan akacaksınız, bu şekilde akacaksınız diye gösteriyor. Evet. Buradan gelen 5 voltu direkt bizim LED'imize bağladık. GN'de en alttakine de zaten toprağa eksiye ground'a bağladık. Ground'dan aldık. Bunu buradan da alabilirdik. Şuradan da buradan da alabilirdik. Evet. Gördüğünüz gibi buradan da ground'u alabiliriz. Buradan alabiliriz, buradan alabiliriz. Herhangi bir ground'undan alabiliriz. Direkt buradan da alabiliriz. Fark etmez. Ve arkadaşlar D4 bakın. D4'e de eğer NodeMCU'ysa D4. Kartlarda değişiyor. Bunu nasıl öğreneceğiz? Hemen geleceğiz arkadaşlar. Ben bu siteyi vereceğim. Bakın bu sitede neler var? Mesela Wemos D1 Mini'de GIP 02. Gerçi bu da D4 demek. Şimdi bunları da nasıl görebilirsiniz arkadaşlar? Mesela GPIO 2 neyse GPO 2 şu. Hangi ayak olduğunu nasıl öğrenebiliriz? Hemen şöyle bakın arkadaşlar. Şuradan pinout dediğimiz zaman bakın çıkıyor. Hemen bakalım. GO2 nerede? Bakın D4. Gördünüz mü? D4'e. Yani NodeMCU'da da 4'e bağlayacağız. Wemos'ta da D4'e bağlayacağız. Evet. Gördünüz. NodeMCU'da da D4. D4'ü LED'e bağlıyoruz. Şuraya bir 100 ohmluk bir ya çok önemli değil. 100 ohm olur, 200 ohm olur, 220 ohm olur. Direnç bağlıyoruz. Şu an için LED'imize de elektrik vermiş bulunuyoruz. Şimdi burası opsiyonel arkadaşlar. Yani hani sesli çalışsın istemeyebilirsiniz. Sadece ışık versin, renkli renkli farklı geçişler yapsın derseniz bunu bağlamadan sadece led ve şu şekilde şu kombinasyonla yapabilirsiniz. Ama illa ses de olsun, daha güzel durur, daha şık durur, daha ilgi çeker diyorsanız Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Max 9814 arkadaşlar. Hemen bunun bağlantı şeklini görelim. GND, GND'ye ground'a, VDD yani VCC veya volt in, volt. Hemen bu da nereye girecek? Buradan bakın 3 volta girdik veya buradan da 3 volta girebilirsiniz veya şurada da bir yerde olması lazım. Evet. Burada da 3 volt var. Daha doğrusu 3,5 volt diyelim. 3.3 volt. Bu gain'e gerek yok. Biz gain'i başka yerden hallediyoruz. Bakın out. A0'dan yani analog sıfırdan da out'una giriyoruz. Yani out'tan analog sıfıra geliyor. Evet, gördüğünüz gibi yani çok basit. Bunu şu şekilde kurabilirsiniz. Anlamadığınız bir şeyler varsa yazarsanız Instagram üzerinden, Facebook üzerinden kesinlikle cevap veririm. Evet, şimdilik bağlantı şemamız bu şekilde. Nodemcu'yu programlamaya geldi. İşte asıl herkesin problem yaşadığı yer bunu programlamak. Wemos'u alıyoruz. Wemos'u takıyoruz bilgisayarımıza. Bakın mavi ışık yanıyor. Şimdi bilgisayarımıza geçiyoruz. İlk yapacağımız olay şu. wled.me. Hemen bize GitHub'a geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi WLED'in nasıl bağlanacağı, ne şekilde bağlanacağı, neleri kontrol ediyor, neleri kontrol edemiyor gibi bazı bilgiler var. Bu bilgiler üzerinden şu şekilde Türkçe yaparsanız Türkçe diline çevir. Bütün bilgileri rahatlıkla Türkçe öğrenebiliyorsunuz. Efektleri, paketleri, ya her şeyle sizlere bilgi veriyor. Daha da fazla bilgi istiyorsanız arkadaşlar şuradan Wiki'ye giriyoruz. Wiki üzerinden bakın nasıl bağlantı yapıldığı, pinler nelerdir, hatta buradan ilerleyebiliyorsunuz. Biz şimdi ilk olarak arkadaşlar şuna karar vermeliyiz. Sesli mi yapacağız, sessiz mi yapacağız? Yani sesle çalışan mı olacak, sessiz çalışan mı olacak? Çünkü bunların programları farklı. Eğer sessiz çalışacaksak, yani sesle bir işimiz yok, sadece animasyon yapsın istersek, çünkü üzerinde yaklaşık 100 taneye yakın animasyon var, kayıtlı animasyon var. Bu animasyonları kendi başına kullanabiliriz. Bunun için de direkt daha önceden de gösterdiğimiz gibi şu GitHub'ın ana sayfasındakini buradan Şu kodlardan zip dosyasını indirebilirsiniz. Zip dosyasını indirdiğiniz zaman kendiniz farklı ayarlarla değiştirebilirsiniz. Ama eğer ben bununla uğraşmıyorum, ben işte Arduino ile uğraşmıyorum, şununla uğraşmıyorum, bununla uğraşmıyorum derseniz eğer, hemen şu sürümüne gidiyorsunuz. Kartınız nedir mesela? Kartınıza göre program indiriyorsunuz. Nedir arkadaşlar program? Şimdi benim şu ESP8266. ESP8266, şunu bir indirelim, deneyelim. Evet. Bakın. Şöyle bir şey indi. wled falan filan fişman. Şimdi arkadaşlar şunu indireceğiz. Bakın burada anlatılanları takip edelim isterseniz. Hemen şuradan installation'a giriyoruz. Bakın ESP Home Flasher. Şimdi buradan ESP Home Flasher'ı alalım. Eğer bakın şöyle hemen Türkçe'ye çevireyim ben size. Windows çalıştırıyorsanız bilgisayarınız ESP Home Flasher'da COM bağlantı noktasını görmeden önce buradan bu sürücüye ihtiyacınız var diyor. Bakın bu sürücü demin söylediğim, demin anlattığım sürücü. Windows için şunu alıyoruz. Bunu indiriyoruz. Bunu direkt buradan Setup Exe'den evet deyip yüklüyoruz. ESP Flasher. Bakın şurada ESP Flasher geliyor. Windows 64 Exe. Evet, ESP Flasher'ı çalıştırıyoruz. Bakın şöyle bir şey çıktı. Şuraya refresh yapıyoruz. Şimdi ben de görmemesinin nedeni ben USB çoklayıcı kullanıyorum. Çok fazla işte üzerinde USB var. Belki ondan kaynaklı olabilir diye düşündüm. Ve bunu direkt bilgisayardan, direkt 3.0'dan bağladım. Şimdi bakalım. Evet. Bakın gördü. COM9 olarak gördü. Şimdi browse. Biz indirilenlere gelelim. En son neyi indirdiydik? Şunu indirdik. wled 012 ESP8266. Bunu açtık ve Flash ESP diyoruz. Evet. Şimdi yükleme tamamlandı. Şimdi arkadaşlar bir kere resetliyoruz bunu. Resetledikten sonra hemen şöyle bakın. wled up diye bir Wi-Fi yayıyor. Hemen buna bağlanıyoruz. Bağlan diyoruz. Ben de bağlanacak. Çünkü ben daha önce denediğim için. Bu sizde şifre isteyecek arkadaşlar. Bunun şifresi de nedir? Hemen şuradan görelim. Evet, şurada wled 1234. Password'da wled 1234. Ve hemen bize şöyle bir ekran geliyor.
Şimdi bu ekranda Wi-Fi settings yapıyoruz. Yani bunu kendi yerel ağımıza bağlayacağız. Wi-Fi settings diyorum. Bakın arkadaşlar, Wi-Fi setup'ları var. Şimdi şuraya kendi bulunduğunuz Wi-Fi ağına bağlıyorsunuz. Benim Yuruk 26 Wi-Fi ağı ve buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Bakın HTTP wled, buraya istediğiniz bir isim yazabilirsiniz. Erbil diyelim. Evet. Buralara ellemiyorsunuz. Save Connect diyorsunuz. Bekledikten sonra tekrardan Wi-Fi'yi bir reset atıyoruz. Yani elimizdeki alete bir reset attık. Şimdi tekrardan arkadaşlar wled yok zaten. Bakın arayüzümüz geldi. Evet, gördüğünüz gibi arayüzümüz geldi. Eğer arkadaşlar şu Erbil lokal orada kaydettiğimizi, yani şimdi bakın config'e girelim bakalım. Wi-Fi setup'taydık. Şurası bakın http://erbil.local. Eğer buna girmezse arkadaşlar, bununla girmezse şu IP'yi, bu IP'yi yazmamız lazım. Bunu nasıl göreceğiz arkadaşlar? Normal evimizde wireless kullandığımız wireless'in içine giriyoruz. Ona nasıl giriyoruz? Hemen 192.168.1.1 dediğimiz zaman makinemize bağlandık. Bunu mutlaka bilmeniz lazım. Eğer bilmezseniz bağlanamazsınız. Evet, şuradan hemen işlemci listesi var. İşlemci listesi. Hemen orada göreceğiz bakalım. Evet, wled. Bakın neymiş? 192, 168, 108. Hemen oraya giriyoruz. Bakın hemen arayüzüne girdik. Şimdi arkadaşlar bu ses bağlamadan yaptığımız bizim. Burada da konfigürasyonumuz var. İşte hemen LED'imiz kaç tane? Daha önceden de söylediğimiz gibi mesela LED kullandık. Neli LED kullandık biz? Şimdi 1 metrede 30'lu var. 144'lü var. İlk baş 30'luyu bir deneyelim. 30'lu kalsın. Buralara ellemenize gerek yok. Bu şekilde bunlara ellemenize, hiçbir şeye ellemenize gerek yok. Zaten direkt save dedik. <coughs> Diğerlerini çok anlatmama gerek yok arkadaşlar. Hani uzaktan kumandaydı falan, anahtardı, dokunmatikti. Bu mesela DMX'e bağlanılabiliyor. Onun haricinde broadcast olarak yapabiliyorsunuz. Daha Alexa ile, Blink'le, MQTT ile, ile hepsiyle beraber birebir uyuşuyor aslında bu. Ama biz tabi buralara değinmeyeceğiz. Bizim değineceğimiz yer farklı taraf. Şimdi bekledik. Bir daha bekledik. Şimdi hemen bir montajını yapalım. O şekilde bakalım. Bağlantımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu ledler 30 tane şu an 30 taneye göre. Biz bunu değiştireceğiz. Bu nedir? 64'lü bu arkadaşlar. 64 led diyoruz. Save dediğimiz zaman 64 ledimizin 64'ünü de kullanıyoruz. Şimdi tekrar back. Buradan istediğimiz rengi değiştirebiliyoruz. Bakın. Hatta buraya istediğiniz renkleri atayabiliyorsunuz. Şurada yine kayıtlı bir sürü renk var. Şu peak'i açıyoruz. Bu bakın. Buradaki rengi gösteriyor. Şimdi efekte geliyorum. Burada bir sürü efektler var. Çok parlak göründüğü için göremeyebilirsiniz. Evet, çok parlak geldiği için ışıklar görünmüyor. Ama bakın kırmızı, mor burada geçiyor. Blend, Blink, Blink Rainbow, BPM. Bakın. Case, Color Wave, Dynamic, Fire, Flow, Jungle, daha böyle bu şekilde bunların hepsi farklı farklı animasyonlar arkadaşlar. En sonda bu. Evet arkadaşlar, şimdi sesli olana bakacağız. Hemen sesli olan da şurada. Yine aynı şekilde bakın. Versiyon wled versiyon 0.11.1'di bizim daha önce yüklediğimiz. Şimdi sesli olan Sound Reactive wled versiyon 0.1.1.1. Evet, buradan yine kartımızı seçiyoruz. Hangi kartımızda? ESP8266'yı indirdik. Hemen yine flasher'ımızı açıyoruz. COM9'da bağlı. Browse indirilenlerden Sound Reactive alıyoruz ve hemen Flash ESP diyoruz. Bu da bitti ve bunu da tekrardan reset atıp bağlanıyoruz. Hemen buradan yine Wi-Fi ayarlarını yapıyoruz. Hemen kendi modemimize bağlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 192, 168, 1, 109'da giriş yaptık. Hemen bakın burada ne fark var? Config'e geliyoruz. Bakın Sound Settings geldi. Diğerleri var. Bu sadece Sound Settings geldi. Sound Settings'ten de Squelch bu arkadaşlar gürültü. Yani şöyle söyleyelim. Ucuz ses sensörleri çok fazla gürültü yapıyor. Bu gürültüyü azaltıyor. Bu da normal ses yüksekliği. Bir de şuraya gelelim hemen efektlere bakın.
Şimdi yeni efektler geldi. Efektlerin başında yıldız var. Bu yıldızlar ise bu ses sensörüyle çalışan efektler. Bakın noktadan sonraki efektler normal efektler. Arayüzü bu. Şimdi bunu cep telefonuyla da bağlayabiliyorsunuz. Hemen cep telefonuyla nasıl olur bir de ona bakalım. Play Store'a giriyoruz. wled yazıyoruz. Hemen wled açıyoruz. Bakın wled gelmiş zaten. Hemen açalım WLED'i. Bizimki neydi? 109'du. Bakın benim daha önce yaptıklarım. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakın 192.168.1.109'du bu. Bu da üçüncü dedim. Bakın hemen online oldu. Buradan istediğimiz rengi değiştirebiliyoruz. Hatta animasyon efektleri de burada. Gördüğünüz gibi bir sürü efekt var. Segment. Bunlar kendiniz ayrı programlayabiliyorsunuz. Farklı farklı şekilde programlayabiliyorsunuz. Bunları da bir sonraki videoda devamını getiririm. Ortalık biraz dağıldı ama şu an iki tanesini yaptım. Hemen bir müzikle deneyelim. Hazır mıyız? Hadi 1, 2, 3.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine 3D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert bir yere koy. 3D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmiş.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an her şekilde sese duyarlı. Hele benim sesime. Aslında bas tonlara çok duyarlı değil. Eğer bas tonları istiyorsanız biraz zor. Ama genelde tiz ve mid ağırlıklı sesleri alıyor. Çünkü bu mikrofonlar çok kaliteli bir mikrofon değil. Yani sonuçta bir sensör. Eğer basları da çok iyi almasını istiyorsanız bunun iki tanesini bağlayabilirsiniz. Ve 3.5'luk ses jackıyla bağlantı yapabilirsiniz. Onu da yine aynı site üzerinden nasıl bağlantı yapıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti ve bunu normal şekilde de satıyorum. Yani bunu satmıyorum da şu biraz şey, şu gördüğünüz gibi camlı olanlar gerçekten çok hoş duruyor. Videonun başında görmüşsünüzdür zaten. Köşede çok çok daha iyi duruyor. Köşeyi aydınlatarak, hele evin böyle iki köşesi varsa iki köşesine koyuyorsun. Aynı anda ritmik bir şekilde müthiş gözüküyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnanıyorum ki hoşunuza gitmiştir. Bu program wled programı ile ilgili daha birkaç video daha çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten Mükemmel, müthiş bir program. Çünkü istediğin her şeyi aslında üzerinde yapabiliyorsun. Işıklı veya ne bileyim işte LED'e dair her şeyi yapabiliyorsun. Evet, çok çok teşekkür ederim. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le, hadi bir şeyler yapalım Erbil'le, bir şeyler yapalım Erbil'le, sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le, hadi bir şeyler yapalım Erbil'le, bir şeyler yapalım Erbil'le, sen de hayallerini oluştur evinde.